Evet arkadaşlar, Juki otomatik düz makinalarda yağ değişimini göstereceğiz. Makinamızın kafasını geriye doğru yatışını. Bakın tam burada vida var. Önce bu vidayı açıp yağımızı boşaltıyoruz. Buradan bir şişe yardımıyla yağımızı boşaltabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi makinamızı bir güzel temizledik. Gördüğümüz bütün pislikleri fırça yardımıyla ya da hava yardımıyla temizleyebiliriz. Şimdi yağımızı nereye kadar koyacağız ondan bahsedelim. Bakın burada iki tane çizgi var. Yağımızı koymaya başladık. En alttaki çizgi en aşağı, en üstteki de en maksimum koyacağımız nokta. Bu şekilde ikisinin ortasına gelecek kadar koymamız yeterlidir. Bakın bu birinci çizgi, bu da ikinci çizgi. İkisinin arası olacak. Bu şekilde tertemiz yağımızı koyduk. Makinamız daha güzel bir şekilde çalışacaktır. Takip etmeyi unutmayın.